Ekonomi yerine enerji faturalarının uçuşa geçtiği bir dönem yaşıyoruz. İktidarın vaatleri ve müjdeleri vatandaşa zam olarak geri dönüyor. Bugüne kadar ülkemizde ne kadar kamu malı varsa sattılar. Gelen geliri de betona gömdüler. AK Parti iktidarı son olarak TEİAŞ'ı özelleştirme kapsamına aldı. Elektrik ve enerji sisteminde TEİAŞ kilit konumundadır. Hangi santralin ne zaman devreye gireceği, ne zaman çıkacağını anlık olarak belirler. Sistemin işleyişini sağlar. TEİAŞ, Türkiye'nin elektrik sisteminin bel kemiğidir. Bu kadar stratejik ve önemli bir kurum bugüne kadar hep özelleştirme kapsamı dışında tutuldu. Zaten olması gereken de buydu. AK Parti elektrikte ilk önce dağıtımı ve üretimi özelleştirdi. Bu ne kaliteli hizmeti getirdi ne de faturaları düşürdü. Tam tersine elektrik faturaları zaten dağıtım ve desteklerle daha da yükseldi. Şimdi sırada TEİAŞ var. TEİAŞ'ın özelleştirilmesi kamu yararı eksenindeki kurumun kar zarar eksenli bir yapıya bürünmesi anlamına gelecek. Üstelik TEİAŞ ne zarar etmektedir ne de kamuya bir yüktür. Türkiye'nin en yatırımcı kamu kuruluşudur. Tüm bunlar ortadayken Türkiye'nin en kritik kurumlarından birini üstelik her yıl karlılık oranının artmasına karşın hangi gerekçeyle özelleştireceksiniz? Bunun tek bir gerekçesi olabilir: kasada para bitti. İktidar ülkemizin en stratejik kurumlarını satmaya başlıyor. TEİAŞ'tan sonra BOTAŞ'ı da mı satacaksınız? Ya da T P A O'yu da mı satacaksınız?